Tatlı Kardeşler kanalımıza hoş geldiniz.
Tatlı kardeşler kanalımıza hoş geldiniz. Anne, İyi seyirler.
İyi seyirler. <laughs>
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
İyi ki varsınız.
İyi ki varsınız.
Sizleri çok seviyorum.
Sizi çok seviyorum.
Ay, bu ne böyle örümcek ağ gibi. <laughs>
Elime de bulaştı, ayağıma da bulaştı.
Evet, aa, bana geldi ya. Bu ne böyle? Iy.
<laughs> Yani.
Vereyim mi? Al hadi. Hop. Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün slime yapacağız. Evet Zümra, aç bakalım. Evet açıyor. Bakalım nasıl açacağız. Bak şuradan açacağız.
Hı.
Şurada şeyi var. Hop, çek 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 çek. Zümra yoğurt yedi ve güçlendi. Açabiliyor. Nasıl bir şeymiş?
Anne.
Ay. Çok güzel değil mi Zümra?
Evet, çok güzel. Elimize yapışıyor. Çok güzel.
Rengi de pembeymiş ama açık pembe.
Evet.
<laughs> Musab pek beğenmedi sanırım.
Çok güzel. Musab, şöyle yapacağım, elinden çıkacak. Bak elinden çıkıyor. Ama bak silahını başlıyoruz.
Evet. Ay, vıcık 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 vıcık. Ne güzel değil mi?
Çık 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 çık.
Çok sevdin mi Zümra slime'ı?
Evet. Bunu marketten aldık.
Evet, marketten aldık.
Yani aşişten.
Evet, alışveriş yaparken slime gördük ve aldık. Hoppa. Zümra. Zümra.
Ne?
Hadi bir şarkı söyle.
Hamurlade, hamurlade, hamurlade. Anne senin de baktım.
Evet, benim elimde batkın. <laughs> Zümra, hamur değil de slime neredeydi? Hadi de.
Dede.
Aa, koluna mı yapıştı senin?
Hı?
Gel çıkaralım.
E, saçına da yapışmış.
Yok artık. Saça yapışır mı hiç?
Saçına da yapıştı. Sen burada.
<laughs> Nasıl, güzel mi kızım?
Evet, güzel.
Ne yapıyorsun şimdi?
Yani uzun bir şey.
Uzun bir şey.
Bir, bilmiyorum da.
Musab. Musab'cığım elinle kalp yap hadi.
Legi.
Evet, sen elinle kalp yapabiliyorsun ya. Hadi bir kalp yap bakalım.
Ay.
Hani şöyle yapıyorsun ya Musab. Bak şöyle yapıyorsun ya. Hadi yap.
Tamam, hepsini şöyle yapacağız.
Koluna mı bulaştı?
Sonra eşim bulaştı.
Hmm.
Onu çıkardım. Bunu çıkarması zor değil.
Aa, yok artık. Arkadaşlar halımıza bile bulaşmış ya. Bu ne böyle örümcek ağı gibi.
<laughs>
<laughs>
Elime de bulaştı, ayağıma da bulaştı.
Evet, aa, bana geldi ya. Bu ne böyle? Iy.
<laughs> Yani.
Vereyim mi?
Evet.
Al hadi. Hoppa.
Şuraya koyalım şöyle.
Bu neymiş böyle? Örümcek ağı gibi aynı.
Ay.
Bakın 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 her yere bulaştı ya.
Ay. İlan yaptım.
Ne yaptın?
İlan.
Yılan.
Ay.
Oo.
Ay.
Yılanlar nasıl ses çıkarır?
İyi. İyi. Ay.
Arılar nasıl ses çıkarır?
İyi.
Vız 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 arı. Peki kediler nasıl ses çıkarır?
İyi. Nam nam.
Evet. Zümra nasıl ses çıkarır kediler?
Miyav miyav.
Köpekler?
Hav hav.
Peki maymunlar?
Gak gak.
<laughs> Ha, başka hangi hayvanları biliyorsun?
Si. U.
Fil. Oo.
U.
Öyle hortumları var değil mi fillerin?
E. U.
Evet.
U diye ses çıkarıyor.
Evet.
Bu ne de? Anne.
Al yavrum. Zümra şey desene.
Ne?
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz de hadi.
Arkadaşlar izlediğim, izlediğiniz için teşekkür ederim.
Ay seni yerim. Ay çok güzel.
Çok güzel. Pantolonumu bile yapıştı.
Evet, her yere yapışıyor. Ama hemen çıkıyor.
Evet. Bu yapışan bir oyuncak.
Biraz hamura benziyor değil mi? Hamurun cıvık hali gibi.
Evet.
Hadi.
Hamurcuk hali gibi. Değil.
Hadi.
Cıvık.
Anne.
Sen sevdin mi? Kafa sallıyor, sevmiş.
Ablası biraz Musab'a da ver.
Bu kopya bir oda.
Evet, kopabiliyordu.
K.
Zümra, senin en sevdiğin renk ne?
Mor.
Mor. Ay benim de en sevdiğim renk mor. Musab, senin en sevdiğin renk ne?
G.
Ne?
G.
Neymiş kızım?
Mor.
Onun da mı mor?
Evet.
Onun maviydi sanki.
Evet, mor ama mor seçti.
<laughs> Evet.
Yade.
Mavi dedi.
Yade. Yade.
Hayır, senin sevdiğin renk mavi. O pembe.
Yade.
Slime pembe.
Yade.
Onun rengi açık pembe.
Ya.
Evet.
Ya. Ay. Yapıştı.
Ay.
Ya. Ay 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 ay.
Ver ver. Ver. El salla. Tamam. El sallayabiliyor musun sen? Üf üf. Elinin pisliğinden el sallayamıyor.
Ama ben de elimi pişirdim. Çağırıyorum.
Evet.
<laughs>
Aa, ayağına bile bulaşmış.
Benim aramda bile bulaştı.
Zümra, sevdin mi bu slime'ı?
Evet, sevdim. Çok güzelmiş. Çok güzel, çok güzel. Yapışkan çok güzel, yapışkan çok güzel.
Başka sana hangi renklerini alalım?
Tamam.
Hangi renklerini alalım?
Şey?
Ne?
Dene mi bu? Bunu alalım.
Yine mi pembe alalım?
Evet. Ama bir daha tere açık açık pembe olmasın.
Ha, koyu pembe.
Evet. Bir daha tere de kuru pembe olsun.
Hı?
İyi. İyi. Her yerime bulaştı.
Ay ay.
Ay ay ay. Ay ay ay. Alalım bunları.
Oyunumuz bitsin öyle yıkın. Ay ay, bu ne biçim bir oyunmuş ya?
Urun urun. Bu normal urun.
Normal oyun.
Hop. Ay, yere yapıştı ya.
<laughs>
O, o çıkmıyor. Ay, elime bak elime. Şirepi şirepi. Anne.
Canım.
Anne.
Hadi. Zümra sen de salla. Ay.
Baba. Ay. Ay. Ay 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 ay.
<laughs> Kardeşin seni temizliyor.
Ben kendimi temizlerim. Yap, şap, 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 şap. Yap. Ah. Ay, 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 ay.
Ay.
Sonunda görüşmek üzere. Ya.